E, Kerkük'te bir Türkmen valinin göreve gelme ihtimali var. E, sizce bu adım Kerkük'teki siyasi dengeleri ve to- Türkmen toplumu halklarını nasıl etkileyecek?
Tabii ki biz Türkmen milleti olarak buradaki memlekette, Kerkük'teki çoğunluk bir Türkmen şehrinde bir Türkmen vali olmasını Kerkük'teki kurulan herhangi bir hükümete katılmamızın şartıdır. Ancak şu an e, Fındık Reşit Otel'inde kurulan hükümetin kurduğu şartlarla değil, biz vali almamız için veya hükümete katılmamız için bir yeniden bir Kerkük hükümetin oluşumu ve aynı zamanda da Türkmenlerin karar vermesinde yer alması elzemdir. Biz Kerkük'ün bir vali olmağında Türkmen olmağı bizim e, kırmızı çizgilerimizdir. Herhangi bir hükümet kurulursa, Türkmen'e vali vermezse biz bunlara bu, bu hükümete tanımayacağız inşallah.
E, Türkmenlerin e, uzun süredir dile, dile getirdiği adil temsil talebi var. E, bu noktada Irak Türkmen Cephesi'nin somut hedefi nedir?
Tabii ki biz buradaki kurulan e, seçim yasasına dayanarak, seçim yasası Kerkük ile ilgili eşit görev dağılımı ve aynı zamanda Arap, Kürt, Türkmenlerin e, eşit görev almağı, yönetimde idare etmesinde rol alması e, bu yasa olarak geçmektedir. Onun için biz Kerkük hükümetinde ister e, vali makamı, dönüşümlü vali e, sistemi, bütün etnik grupların e, almağı kaydıyla, aynı zamanda da buradaki devlet dairelerde yüzde otuz iki oranıyla bütün kavmiyetlerin eşit bir şekilde hak almağını biz onu hedefliyoruz. Çünkü buradaki bu memlekette iki bin üçten önce Araplaştırma politikası ve iki bin üçten sonra Kürtleştirme politikasına kalan Kerkük'ümüzü bu siyasetlerle rengini değiştirmek imkanı yoktur. Buradaki bir çoğunluk bir Türkmen şehrinde yine de biz kardeşlik, barış, sevgi e, yana olduğumuz için diyoruz ki her kavmiyetin Arap, Kürt, Türkmenlerin yüzde otuz iki oranıyla yönetimde yer alması memleketimiz için huzur, istikrar, refaha getirmesinin yoludur.
Irak Temsilcileri Meclisi seçimleri Türkmenler açısından ne ifade ediyor?
Tabii ki bizim için parlamento seçimleri Irak Türkmenleri için çok çok önemlidir. Çünkü devletin karar e, uygulama aşamasında, karar merkezinde olmamız bizim için çok çok önemli. İster bu parlamentoda olsun ve yeni kurulan hükümette olması için aracımız bizim parlamentodaki sayılarımızdır. Türkmen milletinin inşallah Türkmeneli bölgesinde yaşayan Türkmenlerimizin en fazla sayıda vatandaşlarımız sandık başına katılıp onun vesilesiyle çok sayıda parlamentoya insan gönderip ve bu parlamentonun içerisindeki insanlarımız Türkmen milletinin hak hukukunu eğitim, kültürel, siyasi yönde, idari yönde e, hukukunu temin etmemizin tek vesilemizdir. İnşallah parlamento seçimi için vatandaşlarımız yanımızda olacak ve bu vesileyle birçok haklarımızı elde edeceğiz.
Ee, Irak Türkmen Cephesi seçimlerde nasıl bir strateji izleyecek?
Bizim Irak'ın içerisinde tabii ki Irak Türkmen Cephesi çizdiğimiz stratejiye Türkmen milletinin birçok haklarını eğitim, kültürel, edebiyat, bu bir yüz yıllardır biz bu haklarımızın elde e, hasb edilen bir haklarımızdır. Vatandaşlarımızdan biz iç içe, hükümette olmadığımız için, karar merkezinde çok sayıda insanlarımız olmadığı için maalesef birçok insanlarımızın isteklerini yerine getirebilmemekteyiz. Ancak vatandaşlarımızdan iç içe olup vatandaşlarımıza Türkmen davasında, Türklük davamızda, Irak'ın içerisinde Türklüğün e, birlikte olması ve Bağdat'ta iyi temsil etmemizin yolu bu hakların almak yoludur. İnşallah biz vatandaşlarımızdan iç içe birlikte e, hedef olarak vatandaşlarımızın milli haklarımızın elde etmemizin stratejisini kullanacağız. Elimizdeki maalesef başka bir yöntemimiz yok. Çünkü Irak Türkmenleri hala hakları elde etmek mücadelemiz var. İnşallah vatandaşlarımızdan iç içe olacağız inşallah.
Türkmen seçmenin sandığa gitmesi için ne tür adımlar planlanıyor?
Irak Türkmenlerin biz Türkmen insanı sandık başına göndermemiz için kullandığımız en önemli yol vatandaşlarımızla yüz yüze görüşmekti. Durmadan kapıları geziyoruz. Vatandaşlarımızdan geziyoruz. Seminerlerimiz var. Vatandaşlarımızdan köylerde, kasabalarda, aşiretlerimizden bütün sivil toplum örgütlerimiz harekete geçmiş. Bütün teşkilat insanlarımız iç içe geçmiş. Anlatıyoruz ki Irak'taki bu topraklarda yüz yıldır kaldığımızın zulümün altında tek yolumuz sandık başına gitmektir. Biz gördüğümüz şu ana kadar vatandaşlarımızın yaklaşımı çok çok iyi ama durmayacağız. Yüzde yüz insanlarımızın göndermesi için durmadan bütün insanlarımız çalışacak inşallah.
E, son olarak e, Türkmenlerin Irak siyasetinde kalıcı ve güçlü bir pozisyonu elde etmesi için e, en kritik adım ne olmalıdır?
Bizim için Irak'ta hükümetin içerisinde yer almamızın en önemli ve kritik adımlarımızın önemlisi bütün insanlarımızın sandık başına gidip ve parlamentonun içerisinde çok sayıda insanlarımızı göndermektir. Çünkü onun üzerinde biz parlamentodaki sayılara göre hükümette yer alacağız. Ve vatandaşlarımızın da isteklerini, ihtiyaçlarını, yasal haklarını elde etmemizin tek yolumuz parlamentoya gitmektir.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun, teşekkür ederim.